Selamünaleyküm arkadaşlar, güzel dostlar. İzmir Tavuk ve Horoz Pazarı pazartesi günü yayınlayacağız. Sabah 8 itibariyle siz değerli takipçilerim için yayında olacak. Unutmadan 3 haftadır çekiyoruz biliyorsunuz. Üye olan, yorum yapan herkese çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, iyi ki varsınız. İyi seyirler olsun arkadaşlar, hoşça kalın.
Veriyoruz ama bize de iş yok.
Ha gördük. 350 lira diyor. Neydi? Amına koydum. Çıkma çıkma 250 değil mi? Gördük. Orada.
Biz 300 lira diyoruz. Adam daha düşünüyor. Pahalı diyor.
İçeri 100 lira diyormuş abi arkadaşlar.
Evet. Yok.
Kararlı verin. 25 böyle kazandı. 175'e veriyor.
Amca ne kadar? Ne kadar fiyat? Şu siyah denizli mi?
Değil abi, köy tavuğu.
He.
Köy tavuğu.
Ne istiyorsun abi fiyatını?
750 lira.
750. Diğerlerinin ortalama ne?
Abi 500 var. 500. 550. Aynen o da 700 olur.
500, 550, 700, 750 dedi herhalde.
Ama bunun için abi 600 lira var.
Bu beyazın mı? He.
500 lira kalmasın, 500 lira veriyorum.
Facebook gruplarında bir Cem abi var benim adaş arkadaşlar. O şu ortadaki beyaz olandan yetiştiriyor. Evet, devam edelim.
Benim gibi çirkinin resmini mi çekeceksin? Onlar gibi yakışıklı mı çekeceksin? Hayırlı işler.
<laughs>
Sağ ol abi. Ne kadar usta? Çifti 800 lira. Bir tavuk bir horoz.
Çifti 800 arkadaşlar.
O beyaz horoz da 700 lira.
Bir horoz bir tavuk veriyormuş.
Yumurtaları bitirdim bakıyorum. Selamünaleyküm. Aldı benden, ben biliyorum, tanıyorum ki. Dedim içinden elektrikler kesildi diyor. Kapılarını açmayınca.
Evet, abinin fiyatları böyle. Devam edelim.
Abi nasıl tane fiyatların?
Bağlı.
Ne kadardan başlıyor?
600, 700.
600-700 liradan başlıyor.
Bunlar 2800 lira.
Bunlar satılık değil de onları aldık biz kendimize aldık.
Kendine mi aldın ha? Anladım. Beyazlara diyorsun o zaman fiyatlarını.
Sadece iki tane horozum var orada satılık.
Anladım.
Dışarıdaki horozlar satılır.
Beyazlar değil mi? Anladım. Şunlara.
Onlar satılık değil abi. Onları yeni aldım.
Yeni kendimiz aldık.
Onlara 600 lira istiyor arkadaşlar.
6, 5'e 1.
Abi nasıl fiyatların? 500 tane değil mi? 500 lira. İzmir Tavuk ve Horoz Pazarı arkadaşlar. Güvercin Pazarı'nın hemen yanında. Sahiplenmek isteyenler pazara gelebilirler.
Dayı.
İzmir Horoz Pazarı'ndayız de.
Sen çok işi sana yardımcı olayım.
<laughs> Aynen abi maşallah.
Tavuklarımız güzel.
Bir şey yaparım. Hepsini alacak mı?
Hepsine.
Vallahi dayı bak yumurtada hepsi yumurtluyor bak.
Hepsini alacak.
Hepsini alacağım, amcam yardımcı olur. Bunlar yaşlı değil bak 8 aylık hayvanlar ha. Aa bak yemesi içmesi. Dayı bu sana bunların ibikleri böyle. Cinsi böyle. Bak bunlar
Öyle bunlar olur.
Dayı hasta değil bak hasta olsa yem yemez. Uyuklu hayvanlar da saat 5'ten çıkarıyor getirsin.
Nasıl abi ortalama fiyatları?
250, 400 arası değişiyor.
250'den başlıyor. Onlar da aynı mı abi?
Onlar 500 lira.
500 lira da bunlar.
Bak bunlar çok güzel abi. Bunlar çok güzel yumurtluyor. Bak dua edersin.
Şunlar arkadaşlar 500 lira.
O beyaz sana 400 lira olur abla. 400 lira. Hadi.
400'e de indi bu arada.
Abla. O sana 400, bunlar sana tane 200 lira. Hadi. İstersen burada iki tane al, istersen onu al. Abla. O sana valla 400, bak 400'e versen bir şey.
Abinin fiyat aralığı da bu şekilde arkadaşlar. Biz devam edelim videomuza.
Çabuk git.
Bu 60 metrekare.
Tavuk. Abi. Tavuğu soruyor, satıyor mu bunu?
Bu satlık değil. O 550 olur.
Şu siyahını.
Ortadaki siyahı 550 istiyor arkadaşlar.
حطيتوه انه روحوا نشوف البخشة فيه السماد حط من كفرقوا كفرق.
Ey maşallah. Aman aman aman. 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 Yetiştiler vallahi. Abi kaç para istiyorsun ona?
Bu 550. Sana 500 olur.
550. Ben çekiyorum sadece de.
Ha çek çek.
Onlar nasıl abi? Aynı mı aşağı yukarı?
Bunlar normalde mesela aşağı yukarı 200 lira oynar, 150 lira oynar. Bazıları 500 lira oynar.
Ha, anladım. 250, 300, 550. <coughs> Pardon arkadaşlar. Kolay gelsin abi. Ne istiyorsun abi bunlara?
250'şer. Hangisini alır?
Tane 250 değil mi?
Evet.
Bu senin mi abi?
Evet.
O ne kadar?
O da 700.
700 lira da buna istiyor. 250'şer lira tane bunlar arkadaşlar.
Üçü 750, bir tane 700.
Aynen. <laughs> Üçü 750, bir tanesi 700. Buradaki delikanlıya 700 istiyor. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Abi ne istiyorsun?
Abi 450.
450. 4.
5, ana 670 işleri de 500 450 lira. Damazlık yani altı parmak.
<laughs>
5 parmak. Cins mavidir yani değil de mavi hoş.
Ne kadarmış horozlarımız?
250 lira arkadaşlar.
Tane 250.
5. Bak ben 500 milyona kendim aldım. O da içimden öyle geldiği için gitmesin diye. Kendim aldım o paraya bak. Kendim aldığım parayı söyledim yani. Ha. Ben 2 lira para kazanmadan veriyorum.
450'ye bırakıyor arkadaşlar.
Al götür. Yani kurtarsa vereceğim. Hiç sıkıntı yok. Ama zarar etmeyin.
Bunlara da 250 diyor arkadaşlar. Abinin tane fiyatları. Beyaz olacak diyormuşlar. Tane 250. Kolay gelsin abi. Müsaade var mı? <laughs> Eyvallah. Ne istiyorsun abi sen bunlara?
1000 lira tane.
Tane binde. Bunun cinsi ne abi? Cinsi ne?
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi. <laughs>
Fizan bunlar, fizan.
Fizan. Fizan. Kaç para dedin tane abi? 1000 lira tane. Fizanmış arkadaşlar. Cinsi. Ey maşallah. Şuradan çeksek. Abi net görünür herhalde.
Hepsi erkek.
750 lira arkadaşlar oğlaklar. Tane.
Ha? Hesap var abi. Var hesap oğlum.
Alo. Ben bu keçi bakıyorum, bu keçi. Gel keçi bu tavuğu gel.
Tane 750.
Ver abi. Ver abi.
O böyle kuşlar alıyor.
Kaç var bu?
Ondan.
Tavşan da var vallahi. Abi ne diyorsun civcivlere?
Tane 100.
Tane 100 lira.